To love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love. When you're sad and you're feeling lonely and you don't know what to do, there's a new best friend on the way from Pocketville just to meet you. Some puppy love to be there by your side and be with you night and day. The truest friend that you will ever know is only a wish away. Find a friend forever in Pocketville and believe in a puppy love story. No more tears in your eyes, no way. You got a new friend, it's a brand new day. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love, a new best friend from above. You want a puppy to love.
Gözünü Dört Aç. Birinci Kısım.
Biz geldik İma.
Belki de İma henüz hazır değildir.
Dalga mı geçiyorsun? İma doğuştan hazırdır.
Aa, bu kelime size tanıdık gelmeyebilir ama İma düşünüyor.
Tek ihtiyacımız bilge ve geveze bir karga.
Benim tek söylediğim beceriksiz Dori'nin istediği yalnızlık çiçeğini bulmak hiç kolay değil. Kimse nerede olduğunu hiç bilmiyor.
Bu doğru ama aramaya nereden başlayacağız?
Belki de ben tek başıma bir keşif uçuşu yapabilirim. Hepimizin gitmesinden daha az zaman kaybetmiş oluruz. Siz ne dersiniz?
Bu işe yarayabilir işte.
Ama bu kötü bir fikir. Yalnızlık çiçeğini tek başına bulup bütün övgüyü kendisi kazanmak istiyor. Birlikte aramalıyız. Her zamanki gibi takım halinde olmalıyız.
Bunun kararı sana kalmadı. Aa,
Sonunda
Ha?
aa!
zekice bir şey duydum.
Gördün mü, ben haklıymışım.
Ya.
Çiçeği görür görmez haber vereceğim.
Hayır, birlikte gideceğiz. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Yalnızlık çiçeğini bulmak yıllar sürebilir. Ama benim o kadar vaktim yok.
Ne yapmamız gerekiyor İma? Çünkü bu imkansız.
Sadece tek bir çözüm var. Cepköy Kalesi'ne gidip yavru ansiklopedisine danışacağız. O da bize çiçeği nerede bulacağımızı söyleyecek. Beceriksiz Duri de bize büyük şehrin sırrını söyleyecek.
Ha?
Aa.
Çocuklar buraya gelin.
Dur bir dakika Magic. Ama şimdi duramayız. Parkın bu bölgesi kediler ve köpeklerle dolu. Prenses Ami buralarda bir yerde olabilir. Dinlenmen gerekiyorsa sen bekle. Ben tek başıma giderim. Beni merak etme. Başımın çaresine bakabilirim.
Ah, asla. Her zaman yanı başında olacağım Flo.
Sen dünyadaki en iyi köpeksin Magic. Sana her zaman güvenebileceğimi biliyorum. Aramaya tekrar başlamadan önce bir şeyler içebiliriz.
Ah, su söylemesi bile beni daha iyi hissettiriyor.
<laughs> Tamam, hazır mısın?
Evet.
Ha?
Bak.
Şimdi.
Bunu kim yaptı?
Nasıl? İyice yıkandın mı? <laughs>
Aa, zavallı küçük kız kendini çok kötü hissetti. Gidip onunla konuşmalıyız Flo.
Haklısın. Ama bu sefer normal bir köpek gibi davran, tamam mı?
Tasmamı geri tak.
Merhaba.
Ne istiyorsun? Seni tanımıyorum.
Biliyorum ama az önce seni gördüm.
Ne? Sen de mi benimle dalga geçmek istiyorsun?
Hayır. Sadece her şey yolunda mı sormak istedim. Hepsi bu.
Ben iyiyim. Diğer çocukların sürekli benimle dalga geçmesi dışında. Sen de gördün değil mi? Köpeğinin nesi var? O da mı benimle dalga geçiyor?
Hayır. Aslında sana biraz daha dikkatli olmanı söylemeye çalışıyor. Ha?
Şunu bir açıklığa kavuşturalım. Gözümü hep dört açmalıyım değil mi? İnsanların bana o saçma numaraları yapması benim hatam. Bunu mu demek istedin?
Yani sen...
Hiç anlamıyorsun. Bunu yapamam.
Köpeğim ve ben sonsuza kadar birlikte. Senden tek dileğim bu.
Flo ve ben sonsuza kadar birlikte. Senden tek dileğim bu.
Birbirinizi itmeyin. Hepinizin katılma şansı olacak.
İşte.
Kalede hiç bu kadar karışıklık görmemiştim.
Neler olduğunu merak ettim.
Flo, Magic, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba William. Bu hareketlilik nedir?
Biz seçim düzenliyoruz.
Seçim mi dedin?
Evet, bizim yokluğumuzda kaleye göz kulak olacak birini bulmaya karar verdik.
Oh, gerçekten mi?
Hı hı. Prenses uzakta olduğu için krallıkta çok fazla işimiz oluyor.
Evet, ama olmadan burayı idare etmenin zor olduğunu anlıyorum. Hepiniz çok çalışıyorsunuz.
Çok doğru. Şu anda Mela ve Gezgin Balon kalenin içinde nöbet tutuyorlar. Çünkü İma'ya karşı gardımızı bir an olsun bile indirmemeliyiz.
Merhaba dostlarım.
Merhaba Ciro.
Başvuru yapmak istediğine emin misin? Bundan emin misin?
Neden olmasın?
Yani e, darılma ama koruma yeteneğin var gibi görünmüyorsun. Sen bir Beagle'sın. Doberman değil.
Ama bana herkesin başvurabileceği söylenmişti.
Aha, her neyse seçim senin.
Daha iyi bir gün seçemezdik. Bu kadar karmaşa varken kaleye gizlice girmek çok kolay olacak.
Ama İma, etrafta bu kadar yavru varken hemen göze batarız.
Biliyordum zaten.
Biliyor musun?
Evet, bence bu sefer saklanmanın en iyi yolu göze batmaktır.
Aa?
Siz ikiniz.
Zor, Gordy, burada ne yapıyorsunuz?
Görmüyor musunuz? Başvuru yapmaya geldik.
Ne? Bu çok tuhaf. Siz katılamazsınız.
Ha evet, katılabiliriz. Seçim tüm kurallara açık, öyle değil mi? Demek ki biz de başvuru yapabiliriz, değil mi?
Ne yapmalıyım?
Hiçbir şey yapma. Ve siz ikiniz derhal gidin buradan.
Hayır, onlar haklı.
William.
Seçim bütün krallığa açık. Katılanlar Zor ve Gordy olsa bile.
Ama ama...
Aması falan yok Ciro. Biz kale muhafızlarıyız. Krallığın kurallarına saygı duymak görevimiz.
Çok haklı.
Bizi de yazın o zaman.
Bekleyin bir saniye. Ama ya gerçekten seçimi kazanırlarsa? O zaman kaleye giriş izinleri olacak.
Merak etme Ciro. Aday olabilecek ve seçimi kazanabilecek kişinin Zor ve Gordy'de olmayan özelliklere sahip olması gerekiyor. Cömertlik gibi.
Çok zor bir durum.
Evet ama bu onların sorunu. Biz Michela için bir yavru bulmalıyız.
Haklısın. Umalım da yavru ansiklopedisi bize kim olduğunu söylesin. Hadi.
Ama bu kale ne anlama geliyor olabilir?
Yavru ansiklopedisinde Cepköy Kalesi belirdi.
İyi ama kalenin o küçük kızla ne ilgisi var?
Bilmiyorum.
Yavru ansiklopedisi bir şey anlatmaya çalışıyor ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Tabii ya. Yavru ansiklopedisi bize doğru yavrunun kalede olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Bu çok iyiydi Flo. Elbette doğru yavruyu bulmak hiç kolay olmayacak.
Evet, kale muhafızı olmak için yarışmaya katılmak isteyen yüzlerce yavru var. Bu imkansız. Nasıl yapacağız ki? O halde seçimi yakından takip etmekten başka seçeneğimiz yok.
Hepiniz anladınız mı? Üç farklı teste gireceksiniz. İlk önce hız testi var. Onurlu bir kale muhafızının sahip olması gereken bir özellik.
Çantada keklik.
Çok iyi söyledin. <laughs>
Kendini incitmemeye çalış, olur mu ufaklık?
Hmm, unutma, son gülen iyi güler.
<laughs>
Kazanmak için kalenin etrafında üç tur koşacaksınız. İlk otuz finalist ikinci elemeye katılabilecek. En iyi olan yavru kazansın.
Sanırım bu ben oluyorum.
Ne dedin sen?
Yani ee, biz.
Hmm.
İşaretimle hazır olun ve başlayın.
Daha değil.
Tamam. Kaleye sızmak için bu karmaşayı avantaja çevireceğiz. Ne demiştim ben sana? Çok kolaydı, çocuk oyuncağı gibi.
Aa, belki de fazla kolay oldu.
Oo, karga krak, bu kadar kötümser olma.
Benim tek söylediğim sadece...
Aa, sessiz ol.
Aa, ne oldu?
Kale muhafızları ellerinden geleni yapıyorlar.
Ne yapıyoruz?
Hadi gidelim. Mela ve balon orada.
Sen ne düşünüyorsun gezgin balon?
Kale muhafızı çok yardımcı olabilir. İma giderek daha tehlikeli olmaya başladı.
Aa! Aa!
Dur bir dakika. Burada doğru olmayan bir şeyler var. Hmm. Ah, tuhaf bir şey duydun mu? Başka bir sürpriz daha istemiyorum.
Sanırım İma'dan bahsediyorsun, öyle değil mi?
Zor ve Gork buradaysa uzakta değildir.
Evet, bence de haklısın.
Bu sefer aklında ne olduğunu kim bilebilir? Hadi kaleyi dolaşalım.
Hı? Ha, muhafızlar dışarı çıkınca yavru ansiklopedisine danışmak için kale bomboş olacak. Ha.
Geri kalanlar eğlendi.
İlk turu geçmeyi başardık.
Hem de çok kolay oldu.
Peki ya bütün turları geçerlerse ne olacak?
Aa, düşünmek bile istemiyorum.
Oh, all I want, oh, all I want is a little puppy to care for.
All I want, all I want is a little doggy owner to love.
My puppy and I always together.
My little doggy owner always with me.
My beautiful puppy, looking for company, sweet and tender, you'll make us happy forever. Are you there? Are you there? Just look inside your heart and you'll find me. Are you there? Are you there? Look in your heart, heart, you'll find me there.